Bugün Milano'dayız. Köpeğin ağzından ben aldığım için onu o şekilde böyle bırakıp gitmek, herkes çünkü bana bakıyordu. <laughs> Utandım ve
Resmen bana dalga geçiyor.
kadının bir tanesi köpeği saldırttı ve istemeden
Se tu lo tieni un po' al caldo 10 minuti.
arabaya kadar yürüyüp oradan veterinerle başımıza bela ettik bu hayvanı. Aa gitti aşkım vallahi.
Gitti mi? Gerizekalı bunlar ya.
Aşkım
Hayır, adama diyor. <laughs> Gel buradan gidelim.
ben buraya çıktım da buraya çıkılıyor mu?
Bilmiyorum, gel. Hayır, bu tarafta diyor teras. Ay çok güzel ya. Şuna bakar mısınız? Ama hep inşaata almışlar, o kötü.
Orası boğanın testisleri. 3 kere o testislerine basıp dönerseniz dileğinizin gerçekleşeceğine inanılıyormuş.
Hello.
Great YouTube, nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Bak dayıma.
Biz çok iyiyizler.
Thank you, welcome.
<laughs> Aşkım bana da, bana da, bana da, aşkım bana da.
Aşkım al. Kamerayı bozdunuz oğlum lan. <laughs> Giriş dediğim böyle olur. Al al al, yiyin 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 yiyin. <laughs> Bugün Milano'dayız. <laughs> Milano'da. Vallahi Milano'dayız, kameraya da konuyorlar. Bak yanında bekliyor, bizden para isteyecek %100. This free or? Please.
<laughs> Vereyim mi?
Please. I don't have. Abi sen niye elini cebine atıyorsun?
<laughs> Ne yapayım?
Bizi bitirdin be.
Ya Berfin var ya, beni <laughs> öldürecek bu videoda. Aşkım hadi 2 dolar ver.
Aşkım biraz ama biraz daha istesene.
Okay, give me another. Okay. Ya var ya, yemin ederim buradakiler çok ticari zeka. Adam cebine makarnayı koyuyor, tamam, 1 liraya alıyor, geliyor burada turistlere veriyor.
Yok ki, 2,5 yok.
Sorry ha.
I'm sorry ha.
<laughs> Sorry.
And give me another. Oh. Ölüyor lan. Dostlar şimdi video kapalıyken kadının bir tanesi köpeği saldırttı ve istemeden şu kuşun, görüyorsun değil mi şurayı?
Evet.
Şu buraya mı verelim sağlıkçılara?
Evet. Buongiorno, c'era un cane che ha preso, non so, non sappiamo cosa fare.
Ma voi siete stranieri?
Ne yapmamız gerek?
Viviamo in Svizzera.
Allora, come siete qua?
Ne diyor?
Diyor ki arabayla götürebilirseniz 20 dakikalık uzaklıkta hayvan yeri var.
Araba zaten 40 dakika uzaklıkta de. Söylesene.
Söyledim uzak diye.
Allora, se no, allora, perché qua è gratis.
Diyor ki bırakırsanız ölecek diyor. Biz bir şey yapamayız.
Adesso voglio vedere.
Biz ne yapacağız?
Arabayla götürebilirseniz götürün.
Lenta.
Götüremeyiz, başımıza bela edemeyiz.
Götürürüz, bir şey olmaz, bedavaya yapıyorlar.
No.
Tamam da o bizi götürsün.
Götüremem diyor. Ben çünkü ilgilenmiyorum diyor hayvanlarla.
Tamam da kardeşim ölecek bu.
İşte diyor bırakırsanız ölecek.
Vedete? Noi siamo qua e qua. Ossigenato.
This is amazing.
Povero. Proprio cane ha preso.
E da questa parte ha altro sangue, vediamo. No? Ok.
No.
No, ma sta bene, eh. Adesso se tu lo tieni un po' al caldo 10 minuti, te lo porti in giro.
Fazzoletta?
Aspetta, aspetta.
Sì.
Ne diyor?
Veremeyiz ama dedi peçete verecek. Bir şeyler verecek işte.
Bir şeyler versin de.
İlk önce veremem dedi. Çok güzel ya. Kurban olurum. Eren bir de seni bırakmıyor.
Hayır, kendine geldi az önce, biliyor musun?
Oh.
Ok, ok.
Geç.
It's fine because other place.
No, it's bene und I know this broken.
Vabbè, ok.
This leg is broken.
Ok, but it's normal that. Ok.
Okay.
Bence götürelim Eren.
Okay.
Okay.
Okay, thank you.
Grazie mille.
Evet. Ya yemin ederim var ya arkadaşlar. Yani nereye gitsek başımıza bir bela alıyoruz. Ah, güvercin. Sen de ki sen orada niye tutmuşum köpeğin ağzından çıkarmaya çalışıyorum. Bunu bir veterinere götürelim ama durumu çok iyi gözükmüyor. Nasıl veterinere gideceğiz?
Bence de. Arabaya yürüyeceğiz. Oradan arabayla veterinere.
Ben hiç arabaya kadar yürüyüp oradan veterinerle başımıza bela ettik bu hayvanı. Dostlar şimdi Berfin arıyor, gelip bizden alacaklarmış. Çok zor bence ama yaşıyor daha yani.
E perché polizia mi ha detto che resmen bana dalga geçiyor.
Niye?
Ben dedim ki bir gün.
Arkadaşlar Berfin şimdi konuşuyor. Sanırım helikopter gönderiyorlar. Aşkım şey de söyle de ki helikopter çağır. <laughs> Şu manzaraya bakar mısın?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere kuşumuz burada. Resmen bizimle dalga geçiyorlar. Size anlatacağım oraları. Gelen polise bakalım ne yapacaklar kuş için.
Ama geliyor yardım yolda, dedi ki sargı <laughs> bezini kanayan yerine bastırın. Arkadaşların uçuyor, bir de sana bak. Sen de bir gün özgür olacaksın. Sen de bir gün uçacaksın.
Oy oy.
Köpeğin ağzından ben aldığım için onu o şekilde böyle bırakıp gitmek, herkes çünkü bana bakıyordu. <laughs> Utandım ve elime aldım.
<laughs> Ya bir git ya, insan ol biraz. O bir kuş yani.
<laughs> Elime aldıktan sonra da geri bırakamadım.
Günah yani ya.
Bak şu an gitmek istiyor. O zaman yapacaktın reis. Ben seni bıraktım uçabiliyorum diye. Yemin ederim var ya bir gelmedi şu da ya.
Bakabilir miyim bir yarasına?
Çok kötü hocam.
Çok kötü. Baksanız arkadaşlar şuraya.
Baksana. İnşallah derisidir o sadece. Nerede kaldı ya? Bu hayvan ölecek. Anasını sattığımın yerinde ya. Şurayı da bir göstersene aşkım ya.
Arkadaşlar çok güzel değil mi ya? Şu manzaraya bakar mısınız?
Ambulans geliyor.
Geliyor mu?
He. Sık dişini diyorum. <laughs> Sık gagalarını. Hangi melek? İyi taraftaydı.
<laughs>
Sağ tarafta mı? Sağ taraftaki diyordu. Yaz amına. <laughs> Yaz. Bu olamaz değil mi? Yeşil.
Yok, o çöp bence. Bakayım. Çöp galiba. Aynen. Evet arkadaşlar, sevgilisi geldi, etrafında dolanıyor.
Devam et.
Hayır arkadaşlar, bayağı bildiğiniz soğukta bekliyoruz ki gelsinler bu kuşu alsınlar. Kimse gelip almıyor. En sonunda bekleyen polislere söyledik. Hani buranın güvenliğini sağlayan. Dediler ki polis karakoluna götürün. Oradan onlara haber verirler zaten. Ya da buraya gelirlerse biz onlara haber veririz. Gidip bir mağazadan bir kutu bulun dedi.
Gucci'yi arıyorum şu an. <laughs>
<laughs> Biz nereden kutu bulalım yahu? Bilmiyorum. Ne oldu hemen anlatalım. Geldik tam olarak şuraya. Bu domanın önüne geldik. Sonra dedik ki bir videoya başlayalım. Başlamadan bir fotoğraf falan yapalım, selfie. Bir baktık ki bir sürü güvercin var. Gidip onlara bakalım dedik. Böyle köpek falan atlıyordu. Çocuklar üstlerine atlıyordu.
Hayır, köpek atlamıyordu. Önce onu söyleyeyim mi? Kadın tutmuş kendi köpeğini, tamam mı? Bilerek saldırtıyor, güvercinler uçuyor ya. Kadının da hoşuna gidiyor. Zevk olsun diye hayvancağızı ısırdı köpeği.
Sonra köpek bir baktık ki buna ağzına aldı, bırakmıyor.
Tutmuşum böyle ağzını köpeğin, açıyorum ki bunu bıraksın.
<laughs> Gitti mi?
Aa gitti aşkım vallahi. No!
Gerçekten mi? Hadi geldik, bak polisler var burada, gel.
Çabuk yetişmeli.
Arkadaşlar soralım. Ölme ölme. Scusi, polizia qua.
Sulla sinistra c'è un palazzo grande, loro hanno l'ufficio là.
Ok, grazie, perché da tanto tempo che aspettiamo, dobbiamo andare, non abitiamo qua. Gerizekalı bunlar ya.
Aşkım o sen.
Hayır, adama diyor, <laughs> adamı dövecektim.
<laughs> Benim de gülmem geldi.
Hayır, polisi dövecektim.
Berfin anlatıyor, ben de gülüyorum arkada.
<laughs> Hayır yani.
Adam bana bakıyor, adam da bana bakıyor.
Değişik yani. <laughs> Neyse arkadaşlar, ben mola bağlamadan önce. Ben anlatıyordum.
Neyse kadın köpeği kapmış, tamam mı?
Neyse.
Diyor ki no no no. <laughs> Diyor, tamam dedim teyze öyle olmaz. Tuttum köpeğin ağzını böyle açtım. Güvercin reisi çıkardım içinden. Sonra dedim ki ilkin uçabilir herhalde. Lan köpek bir vurmuş.
Kanıyordu arkadaşlar.
Evet. Kanıyordu. Hatta bakın elimde de kan oldu. Kurudu. 3 saattir hayvan benimle geziyor anam. Teyze direkt köpeğini aldı gitti arkadaşlar. Hiçbir şey olmamış gibi. Ama herkes ve bana bakıyor ben ağzından çıkardığım için. Hani kuşu öyle bırakıp <laughs> devam etmek istemedim. Ben de kuşu aldım. Alınca da başımıza bela oldu.
Bunu başımıza bela ettiler.
Yani yanlış anlama reis de.
<laughs> Hayır, sonra hemen direkt su falan verdik. İçti falan biraz gibi ama bayağı kötüydü yani. Ondan sonra biz de orada bir ambulans <laughs> gördük. Hemen ambulansa götürdük. Onlar da bize hayvan koruma derneğine gitmemizi söylediler ama arabamız uzakta olduğu için ve çok uzak mesafede olduğu için gidemedik. Burası aşkım, geldik galiba. Burası polis. Neyse, nerede kalmıştık? Sonra arkadaşlar orada polis gördük. Biz de gittik polise söyledik böyle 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 böyle. Dediler ki bu numarayı arayın, buradan gelip direkt alırlar. Aradık numarayı. Oradaki polis resmen dalga geçti benimle. Diyorum ki bir tane kuşu köpek ısırdı. Ambulansa götürdük falan, her şeyi anlattım. Polis de sizi aramamızı söyledi. Bana diyor ki polis mi size bizi aramamızı söyledi. Diyorum evet, böyle yapıyor. Ha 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 ha. Şöyle kaldım yani.
Hatta böyle yapıyorum. <laughs> Yapıyorum.
Güvercin için mi falan yapıyor bir de böyle. Tam da yine de olsun yani, sonuçta hayvan hayvandır. Bir de yazık günah yani, Allah aşkına.
Aşkım birazcık durumun ciddiyetine varır mısın? Hayvan ölmek üzere, sen sallana sallana bir de video çekiyor ya.
Ne kadar anlayışsızsınız ya.
Hocam direkt böyle giriliyor mu? Silah çekmesinler sonra bize. Ciao, buongiorno.
Buongiorno. Ok, grazie.
Neresiymiş ora?
Yukarı çıkın dedi, birinci kapı dedi solda.
Neymiş o?
Ne bileyim ya, of, zaten zıkkımın köküne kadar <laughs> oyalıyor.
Aşkım hayvan zor gözünü açıyor ya.
Gel gel hemen. Evet arkadaşlar, kuşumuzu bıraktık polise. <laughs> Umarım gerçekten birileri gelip alır. Umarım hiçbir şey olmaz. Polis bir kartona koydu. Biraz ekmek falan üstüne bıraktı. Ama hayır, ben bilmiyorum.
Çok ince bir hareketti o benim gözümde.
Yani insanlar neden bu kadar kötüler ya. Gerçekten bir hayvan yani, yardım etsen hani ölmezsin ki, elinden gelen bir şey. Arabamız burada olsa biz hayvan derneğine zaten götürecektik. Gerçekten arabamız burada değildi. Hayvan can çekişiyordu. Polis de arayın falan deyince aradık, yardıma geleceklerini söyledi insanlar. Biz o yüzden de bekledik ama yani bayağı bir saattir bekliyoruz. Kimse gelip almadı. İsviçre'de olsaydı arkadaşlar helikopter bile inerdi yani.
Helikopteri indirmişlerdi şimdi oraya gerçekten.
Gerçekten, ama burada yani demek ki farklı her şey.
Çok üzücü bence. O özellikle o köpeğin sahibi kendisi bizzat bakması gerekiyordu. İlgilenmesi gerekiyordu. Sonuçta senin de bir hayvanın var. Daha çok empati kurman gerekiyordu yani.
Hayır. Senin hayvanın zarar vermiş ona. Her şeyi geçtim yani. Polisin bir tanesi geldi. Bize diyor ki böyle yaptı ha arkadaşlar. Samimi söyleyeyim size. <laughs> Öyle bir triplere girdi. Dedi bu.
Kuşu görünce direkt öyle yaptı zaten.
He. Dedi hayvan ne? Bakayım hayvana, o bir tane video var ya. Diyor tavuk pansuman yapmaya götürüyorlar ya.
Yapamam abi.
Neyse tamam dedi, burada bekleyin, biz de bekliyoruz bekliyoruz, <laughs> gelen giden yok. Herkes birbirine atıyor suçu. Diyor kim söyledi size buraya getirebilirsiniz diye. Biz dedik bir tane polis söyledi. Dedi hangisi onlar? <laughs> Sanırım onlar da işten kovacaklar.
<laughs> Gerçekten hangisi onlar dedi. Biz de anlattık hani dedik işte burada Duomo'nun orada bekleyenler, hani şehre falan göz kulak olanlar falan böyle yapıyor. Zaten benim üstümde mikrofon vardı, sürekli mikrofona bakıyordu.
Şöyle üstümüzde mikrofon olduğu için
Herhalde o yüzden yardımcı oldu yani. Artık öyle düşünmeye başladım arkadaşlar.
yüksek ihtimal, çünkü hayvan hakları falan bunlara soruşturma falan açılabilir diye korkup bence yardımcı oldular. Yoksa derlerdi la güvercin ne ya <laughs> Allah'ını seversen yürü git işine bak derlerdi.
Bilmiyorum ama çok üzücü yani. Ben çok üzüldüm. Umarım gerçekten o hayvanı yani götürürler bir yerlere ve umarım iyileşir.
Bence biz arkadan çıktık ya, çıkar çıkmaz ona çöpe attılar <laughs> hayvanı.
Hayır ya, öyle söyleme, ben üzülüyorum.
Neyse videoya dönelim arkadaşlar.
Söyle.
Şimdi Milano'dayız. Duomo'nun oradayız. Ama ondan önce bizim bence gidip
Bir şunu gezmemiz gerekiyor. Şuna bakar mısınız arkadaşlar ya?
bu şurayı gezmemiz lazım hocam.
Ticket alalım mı?
Tiketi nereden alacağız?
Buradan.
Dostlar geldiğinizde böyle otomatlar olacak. Oradan alıyor musunuz? Duomo Only var. Combo Combo lift ha.
Combo lift.
Oha 75 euro mu?
Ama bizi oradan oraya, oradan oraya gönderiyorlar ya.
İçeriği görmeyeceğiz mi anasını satayım?
Ben içeriği de görmek istiyordum. Biz yanlış mı aldık acaba bileti?
Bilmiyorum ki. Bak ha oğlum.
Bak kuşumu yeme, seni öldürürüm ha.
Bak yine kuşu daha yeni birini kurtardık anasını satayım.
<laughs> Köpek mepek demem ikinci cinayete.
Bir tane daha iyi şey yapacağız şimdi. De <laughs> burada bir yalancılık var burada bak. Anlamadın mı?
Allah Allah ya, yazıklar olsun, tarihe mahvettiniz ya.
Aşkım İtalyanlar bir de çok şey oluyor biliyor musun?
Ne?
Uyanık oluyorlar, şeytan oluyorlar yani. Nereye yoktu?
Basmıyorsun, geçiyorsun direkt.
Dostlar biz yanlışlıkla her şey içinde olan bileti almışız.
Çok güzel gerçekten.
Gel gel aşkım bak görünüyor mu?
Gel buradan gidelim.
Ben buraya çıktım da buraya çıkılıyor mu?
<laughs> Bilmiyorum, gel. Hayır, bu tarafta diyor teras.
Bir de yanlışlıkla içine çekiyormuş.
Evet arkadaşlar, bu bilet kişi başı 25 euro. Asansörle çıkıyorsunuz. Her şey dahil. Diğer bir tane daha bilet var. O da 20 euro ama asansörle çıkıyorsunuz. Yine o da her şey dahil ama asansörsüz. Biz biraz <laughs> yürümek istemedik. Zamanımız da yok. O yüzden güvercinden dolayı.
Güvercin yordu bizi oraya.
O yüzden böyle geldik.
Aşkım bak sana hiçbir yerde bulamayacağım bir bilgi vereyim mi?
Ver.
Şimdi bak burada görüyorsun ya heykel. Bak dibinde çivi var, görüyor musun?
Evet.
Bu çivilerin amacı ne biliyor musun?
Ne?
Burada çok fazla güvercin var ya, az önce hatta bir tanesini kurtardı.
Evet.
Güvercinlerin kaka yapmasını engellemek. O yüzden de oralara şey koymuşlar. Çiviler koymuşlar ki oraya konmasınlar. Burada bir cam var, camın içinde.
Ne var? Ben varım. Ha ha. <laughs>
Hey dünya. Dünya boştur lo.
Relo. <laughs> Ay çok güzel ya. Şuna bakar mısınız? Ama hep inşaata almışlar, o kötü. Yalnız o değil de yürü yürü bitmiyor ya yol. Hala da terasa varamadık.
Önümüzde göstersene sıradalardı.
Bu ikisi sıradaydı. Eren öyle deyince <laughs> kenara çekildiler. Bence biz önden gidelim, gel.
Teyze var ya hep önümüzde.
Bir şey söyleyeceğim.
Hiçbir yere bakmadan düz devam ediyor.
Hani biz merdiven çıkmıyorduk? <laughs>
Ama şurası restorasyonda arkadaşlar. Geçen sene de restorasyondaydı, daha bitirememişler.
Yoruldum arkadaşlar.
Bence gel yürü. Aşkım bir bilgi daha vereyim mi?
Ver. Gönder gelsin.
Şu şimdi bu gördüğünüz heykel arkadaşlar tam 22 karat altından yapılmış orijinal bir altındır. Ve zamanında bunu çalmaya çalışmışlar ve çalmışlar da ama gelin görün ki bulmuşlar o çalanları. Onu çalmışlar yani. Aşkım destek vereceğim bana.
O değil de şurada küçük yıldızlar var. Onlar da altından yapılmış. Yani onu <laughs> çalacaklarmış, şunları çalsalarmış. Çok iyi değil mi?
Mamma mia.
Yavrum baban nereli? <laughs> Nereden bu kaşın gözün temeli?
Adıyaman.
Gel lan buraya. Gel gel. Ya gelsene. Ya gel ya. <laughs> Oha düşecek. <laughs>
<laughs>
Kapı.
5000 tane merdiven yürüdük, ben paramı geri isteyeceğim.
İnerken daha kolay, en azından çıkarken çıkmadık. Başım döndü bu arada. Çünkü yuvarlak çekiyoruz resmen arkadaşlar.
Aşağıda söyleyeceğim kaç tane olduğunu. Devam et, devam et, devam et.
Gençler iPhone 16 Pro Max benimki çok kötü çekiyor. 15 Pro Max çok güzel çekiyor gerçekten.
Ha, kullanamazsam telefonu da kırarım.
Arkadaşlar size bir bilgi daha vereyim. Çok bağırarak konuşamıyoruz. Duvarda gördüğünüz tablo benzeri şeyler aslında cam, ışık vurunca tablo gibi gözüküyor. Böyle parlak gözüküyor, aşırı renkli gözüküyor. O zamanların mimarisinde bu bayağı önem taşıyormuş. Çoğu kilisede var bu tarz işlemeler. İşte arkadaşlar meşhur Duomo Kilisesi'nin içerisi bu şekilde. Siz de gelirseniz bizim gibi bilet alıp bu içeriye girebilirsiniz. Değişik bir şey var arkadaşlar burada. Bu neyi tam olarak çözemedik. Tepesinde böyle işleme var. Küvet. Bu neyi tam olarak anlayamadık. Ejderha ayağı mı aslan ayağı gibi bir şey var. Çıktık. Devam ediyoruz arkadaşlar. Milano'ya devam. Herkes canlandı. Arkamızda Duomo muydu? Duomo Kilisesi arkadaşlar. Meşhur pasaja giriyoruz.
Vittorio Emanuele.
Bayağı kalabalık. Ünlü markaların falan olduğu yer burası arkadaşlar. Bakın şimdi size göstereyim. Cadex. Aşkım bu Cadex mi? Saint Laurent, Longchamp, Rolex, Chanel, Vivreria Voca. Ciddi samimi söylüyorum. Bu markaların çoğunu bilmiyorum yani. Berfin biliyor. Bazen bana marka bir şeyler alıyor. Diyor ki bu böyle bir markaymış. Diyorum kim almış helal olsun diyor. Prada'yı biliyorum. Oradaymış hocam. Şimdi arkadaşlar orada gördüğünüz şey orası boğanın testisleri. O boğanın testisleri ilk yapıldığında dümdüzmüş. O boğa sembolü de Torino'yu anlatıyormuş. <laughs> Maksimum bilgi. 3 kere o testislerine basıp dönerseniz dileğinizin gerçekleşeceğine inanılıyormuş. Hatta o kadar popüler olmuş ki turistler tarafından ve buranın halkı tarafından artık gördüğünüz gibi testis mestis <laughs> kalmamış. Orası büyük bir çukur olmuş arkadaşlar. Adam şimdi testislerine bastı boğanın. Dönüyor. 3 kere dönerse diyor ki benim dileğim gerçek olacak. Şimdi sıra Berfin'de. Bu teyze bence hiçbir dilediği olmaz. Çok yavaş dönüyor. Ha oradan sıraya geç aşkım. Aşkım sıra senin değil miydi? Aşkım biraz atılgan olur musun? <laughs>
Seni var ya Eren, keserim aşkım. 1, 2,
Berfin de 3 turu tamamlamaya çalışıyor arkadaşlar.
3.
Başını döndürdü.
Başım döndü. <laughs> Aşkım niye geçmiyorsun? Niye geçmiyorsun? Niye atılgan değilsin?
Okey. Teşekkürler. Şimdi tekte yapacağım aşkım. Yallah olmuyormuş. 2 oldu herhalde. 3 oldu mu?
Şimdi oluyor. Bir kere daha dön.
Aha. Sırayı karıştırdım.
<laughs>
Dileklerim kabul olmayacak. Dilek diledin mi aşkım yaparken?
Yok. Sen?
Yok. <laughs> Primark diye bir şey varmış burada. Berfin biliyor daha doğrusu, ben bilmiyorum. O daha önce birkaç defa gelmiş buraya. O Primark'ta eşyalar bayağı ucuzmuş herhalde.
Hem çok ucuz hem de çok güzel şeyler var arkadaşlar. O yüzden de
İsviçre'de yok çünkü çok ucuz yani. 1 euro, 2 euroya saçma sapan şeyler alabiliyorsunuz yani.
yani çok kaliteli.
Şimdi dostlar geldik. Primark'ın önündeyiz. Şöyle göstereyim size. Bura nere?
Arkadaşlar Primark hem de hemine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 katlı.
<laughs> Boku yedim bu arada.
Kimse beni tutamaz artık.
Şöyle gördüğünüz gibi tişörtler falan 3,5. Mesela burada kazaklar var 5, 5,5.
Elbiseler 9 euro. Her şey 3,5 euro.
Mesela böyle evde falan giymek için.
4 euro var mesela, 4 euroya.
Gayet güzel yani.
Bence de gayet güzel. Pahalı şeyler de var. Onlar da 16 euro, 10 euro. Yani pahalılık olarak o derece. Bakın şöyle göstereyim. Bu eşofman takımı 26. Sadece pantolonmuş pardon.
Buradaki her şey 1.70.
Şöyle tişörtler 9 euro. Şurada mesela kıyafetler varmış. 8. Çantalar 14 euro. Şöyle bu çanta ne kadarmış mesela? 7 euro. Gördüğünüz gibi. Böyle bu şekilde 7 kat boyunca bayağı uygun şeyler var arkadaşlar. Eğer İtalya, Milano'ya yolunuz düşerse gelip buradan ucuza kıyafet veya ayakkabı, daha farklı şeyler var. 7 katın 7'sinde farklı şeyler var. Yani bana göre saçma sapan bir şey ama Berfin seviyor, bilmiyorum.
Evet arkadaşlar, bugünkü videonun da sonuna geldik artık. Böyle değişik bir vlog oldu. Size bir günlük Milano'da ne yaptığımızı çektik. Daha farklı yapmak istiyorduk ama sağ olsun bizim güvercin kuşumuz bizim 2-3 saatimizi aldığı için ancak bu şekilde yapabildik. Tabii ki ileride daha farklı vloglar da yapmayı düşünüyoruz. Bugün böyle oldu. Umarım beğenirsiniz.
Zweite Ausfahrt.
Tamam, susar mısın artık? İtalya'yı beğendik. Bu arada ben beğendim Milano'yu. Gelin.
Bir de bize yakın arkadaşlar. Hani Zürih'ten daha yakın, öyle düşünün. Zürih çünkü bize 2,5-3 saat uzaklıkta. Milano 1 saat 20 dakika olması lazım. Hani çok daha yakın. O yüzden bu sefer yol çekmiyoruz arkadaşlar. Beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Görüşürüz.
Görüşürüz.